Hoş geldin yüreğime, hoş geldin sevdalım. Gülüşünün güzelliğine kapıldım günden bu yana, bir hayli aşığım sana. Adını dilime kördüğüm eyledim, anmam ki senin adından başka bir isim asla. Ey duam, dilimden düşmeyen tek hecem, ölsem de düşürmem seni dilimden. Sevdim seni, sevmelerin en güzeliyle, yüreğimi aşk ile bağladım sana. Gülüm, gelişin ile bahar çiçekleri açar sol yanımda. Gül sevdim, gülüşün ile gün yüzüne çıksın doğan güneşim. Sen gecemi aydınlatan ayım, gözlerin ise yıldız, süs oluyordu sevdama. Hoş geldin yüreğime, hoş geldin sevdalım, hoş geldin sevdalım. Ve ben şair ruhlu bir genç, yürek dilimden saygılarımla.